Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu sıralama ve seçme olacak. Bir diğer adıyla namı diğer permütasyon, kombinasyon, sayma da var, olasılığımız da var sevgili arkadaşlar. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yine hazırlanmış olan Çalışma Defteri Matematik on, yani onuncu sınıf matematik sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci sayı olarak söylenmiş Çalışma Defteri Veri Sayma olasılık birinci sayı, biz birinci ünitede diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, peşinen söyleyeyim, sekiz tanecik soru var ama gayet birbiri birbirinden merdane güzel sorular olmuş. Bir iki tanesinde yorumum olacak. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Ben de size soruların çözümlerinde e, konu anlatımlı olarak yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Der ki bir fakültede on seçmeli dersin üç aynı saatte okutulmaktadır. Hem seçmeli ders arkadaşlar üç aynı saatte okutuluyor. Bir öğrenci bu üç derslerden üçünü kaç farklı dersler e, şekilde seçebilir? Bu derslerden dediği sevgili arkadaşlar on seçmeli dersten. Şimdi bakalım. Bak üç tane dersim aynı saatte. Hop. Diğer yedi tanesi de sevgili arkadaşlar farklı farklı saatlerde. Şimdi ben üç tane ders seçeceğim. Dikkat, buradan aynı anda e, ders seçemiyorum. Nasıl seçebilirim? Bir tane buradan seçebilirim sevgili arkadaşlar. İki tane buradan seçebilirim. Buradan iki tane seçme şansım yok. Ya da sevgili arkadaşlar sıfır tane buradan, üç tane de buradan seçebilirim. Başka bir şansım var mı? Başka bir durum var mı? Yok. Gelin seçin o zaman. Arkadaşlar bir tane bundan, iki tane bundan. Üç tane dersten bana bir tane seç. Üç taneden bir tanesini seçtim. Çarpı V, V. yedi dersten de bana iki tane seç. yedi dersten de iki tane seçtim. Veya, veya mantık konusunda biliyorsun. sıfır tane bundan seç ki bunu hesaplamama gerek yok. üç tane şundan seç. yedinin üçlüsü. İşte sevgili arkadaşlar olup biten şey bu. bir tane, iki tane, sıfır tane, üç tane. üçün birlisi üç, yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü iki. iki tane aşağıya saydım. Hop hop üç, yirmi bir, altmış üç burası. Artı yedinin üçlüsü sevgili arkadaşlar. yedi, altı, beş, üç, iki, bir değil mi? Hop löp löp. Burası da otuz beş. Topladığımda kaç çıkıyor sevgili arkadaşlar karşıma? doksan sekiz çıkıyor. Çok şık çözdük bence. Bütün mesele bu. Yani aynı saatte olduğu için bunlardan seçemiyorum. Bunlar değişik değişik saatlerde olduğu için seçebilirim. İki tane.
Geldim ikiye sevgili arkadaşlar. Bu ikiyi iyi dinleyiniz. Farklı renklerde beş futbol topu. bir, iki, üç, dört, beş. Her bir çocuğa en az bir tane futbol topu verilmesi koşuluyla üç çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılır? Çocuk. <laughs> Bunlar da benim çocuklar olsun. Sevgili arkadaşlar, farklı renklerde dedi. Biz de bir, iki, üç, dört ve beşinci toplar diye söyleyelim. Şimdi nasıl hesaplayacağım? Şimdi en az en az bir tane vereceğim bir çocuğa, değil mi sevgili arkadaşlar? Ben bu dağılımı nasıl yapabilirim? Önce bunu düşünmem lazım. Bak en az bir tane buna, en az bir tane buna veririm. Hangisinin olduğu önemli değil. Sevgili arkadaşlar bir de ne yaparım? beş tane top vardı. Şu arkadaşa üç tane kalır. Güzel. Bu bir seçeneğim. Ha hocam efendim üç buna, bir buna, bir buna, üç buna, bir buna, bir buna da olabilirdi. Çok güzel. Hadi yazalım. üç, bir, bir, üç, bir, bir. Güzel. Bunları yaptın. Ama şimdi bunlar hep aynı durum gibi duruyor değil mi? Bunları hesaplayacağız. Başka ne yapabilirim? Hocam şöyle yapabilirsin. bir, iki, iki yapabilirsin. Güzel. Ya da iki, bir, iki ya da iki, iki, bir olabilir. Sevgili arkadaşlar başka bir durum söz konusu olabilir mi? Olamaz. En az bir tane dedik. Birine dört tane veremezsin. Diğer arkadaşlara kalmaz. En az bir tane vermem gerektiği için. Arkadaşlar şu durumlar aynı. Şu durumlar aynı. Ben şu bir tanesini hesaplayacağım. Bu durumdan üç tane var. üç ile çarpacağım. Daha sonra şu arkadaşları da hesaplayacağım. Bu arkadaşlardan da bir tanesini hesaplayıp üç ile çarpacağım. Gel şimdi bana bunları dağıt. Şimdi bir arkadaşa sevgili arkadaşlar, hmm, bunu üç faktöriyel yapamazdım çünkü tekrarlı permütasyon var. Hmm, öyle de söyleyebilirdik. Öyle düşünen arkadaşlar için de e, sonunun sonunda kelamımı söyleyeceğim arkadaşlar. Oradaki yorumumu da yapacağım. Bak şurada beş tane toptan birini seç, şu arkadaşa ver. Seçiyorum hocam. beş tane toptan birini seçtim. Şu arkadaşa verdim. Şimdi geriye kalan dört toptan bir tane seç, şu arkadaşa ver. Çünkü dört tane topun kaldı. dört taneden bir tane de seçtim. Bu arkadaşa verdim. Şimdi geriye kaç tane topun kaldı sevgili arkadaşım? üç tane. Bu üçü de bu arkadaşa gider. Kaç tane olur? Bu arkadaş beştir, bu arkadaş dörttür, bu arkadaş zaten birdir. yirmi tane değişik durum olur arkadaşlar. Şimdi normalde, ha şimdi söyleyeyim o zaman. Bak yirmi tane böyle, yirmi tane böyle, yirmi tane de böyle oluştursun. Ya da sadece şunu düşünürsün. Dersin ki ya bunlar üçlü permütasyon.
üç faktöriyel şekilde dağılınırlar. Dikkat et, tekrarlı permütasyon var bir bir. Bölü iki faktöriyel dersin, üç ile çarparsın. Hani ben sana üç tane ayrı durum dedim ya, işte bu arkadaş o. Çarpı üç, altmış tane durum burada var arkadaşlar. altmış değişik durum. Geldim şu duruma. Şimdi beş tane top var. Ben hep öyle düşünürüm. Topları dizerim. Öğrencileri de dizerim. Şimdi ne dedim? bir, iki, iki. iki, bir, iki de olabilir. iki, iki, bir, bir de olabilir. Hepsi aynı durum arkadaşlar. Ben şu örnekten üç tane ile çarpacağım. beş tane toptan bir tane top seç ve şu arkadaşa ver. Veriyorum hocam. beşin birlisini seçtim. Verdim bu arkadaşa. Geriye dört tane topum kaldı. dört taneden iki tanesini seç ve bu arkadaşa ver. Verdim. Geriye iki topum kaldı. iki toptan iki tane seç. Yani bu arkadaş zaten kaderine mahkum. Bunu almak durumunda. Bunu hesapladım. Bu arkadaş beş. Şu arkadaş dört çarpı üç bölü iki. Bu zaten bir. Löp löp. Bu altı. iki, altı. altı ile beşi çarptım. otuz. Sevgili arkadaşlar, işte şurada otuz tane durumun var. Yine şurada düşündüğümüz gibi şunları görmeden şöyle diyebilirsin. üç faktöriyel şekilde sıralanır bunlar. Ama bak iki tekrarlı permütasyona düşer. üç ile çarparsın. İşte o üç ile çarpmak bu durumda, bu durumda, bu durumda hepsi aynıdır arkadaşlar. Çarpı üç yaptım bunu. Aha da burada doksan tane de bu durum var. Bu veya bu şekilde toplam yüz elli değişik dağılım yapabilirsin. Cevap anahtarı da yürü be koçum doğru yoldasın diyor bana. Hadi üç ile devam edelim arkadaşlar. üç der ki bir A kümesi verdim ben sana birden yediye kadar. Kümesinin dört elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde herhangi asal sayı birlikte bulunmaz? Haşe bulunur, özür diliyorum. Herhangi iki asal. Dikkat, çok değil. İki asal sayı birlikte bulunur. Enteresantemente. Öncelikle arkadaşlar bir asal sayılarımızı bir gözden geçirelim. iki var. Değil mi? iki. üç var. Güzel. beş var. Ve yedi var. Asal olmayanlar kim? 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 bir, dört ve altı. Şimdi arkadaşlar buna nasıl bir yaklaşım göstereyim? dört elemanlı dedin ya, ben şöyle bir çizerim. dört tane eleman alacağım. iki asal sayı dedi arkadaşlar. Şimdi bana şuraya iki tane asal sayı bir seçin. Kümeye yazacağım. Bana iki tane asal sayı seçin. Seçelim hocam. bir, iki, üç, dört taneden iki tanesini seçtim, verdim sana. dördün ikilisi kadar seçtim. Çarpı, şimdi arkadaşlar buraya da benim yanıma ne lazım? iki tane yardımcı eleman lazım. Nereden lazım? bir, dört, altıdan. Yani üçün üç taneden iki tane seç ver. İşte bu. dördün ikilisi kadar asal seçersin. üçün ikilisi kadar da asal olmayan. Bu arkadaş az önce hesapladık. dört çarpı üç bölü iki. Bu arkadaş üçün birlisi zaten üç. Löp löp iki. Bu arkadaş altı. üç ile çarptım. Buyur sana on sekiz dedim. İşte bu kadar arkadaşlar. Hepsi bu. dört tane alt küme oluşturmaya çalışıyorum. Bunların kendi arasında sıralama. Hayır, aman diyeyim. Arkadaşlar burada küme yazıyorum. Bunların sıralaması önemli değil ki. Permütasyon olsaydı öyle soru da çözeceğiz zaten. Nitekim mesela ikinci soruda öyle bir şey yaptık. Diğerlerinde de göstereceğim. Geldim dördüncü soruya. Allah'ım ben bu soru için çok teşekkür ediyorum. Şimdi binom açılımlarını arkadaşlar ben kazanım kavrama testlerinde de anlattım. Şimdi burada çok daha güzelini anlatacağımı düşünüyorum. Neden? X eksi iki y üzeri dokuz. Güzel. Burada arkadaşlar şöyle bir ifade varmış. A çarpı x üzeri beş, y üzeri dört diye bir ifade varmış. A kaçtır? Sevgili arkadaşlar sana şimdi binom anahtarının şey, binom anahtarı diyorum. <laughs> Binom açılımının anahtarını veriyorum. Bakın binom açılımı benim için şudur. Şudur, budur ve budur. Bu kadardır. Hocam ne yaptın Allah aşkına, dalga geçme bizimle. Sevgili arkadaşlar. Bak burada e, seçme yapıyorum değil mi? Kombinasyonunu yazacağım. Katsayılar zaten öyle bulunuyor biliyorsunuz. Hayyam üçgeni, yani bizim Pascal üçgenindeki sayılar da böyle bulunuyor. Şuralara da neyi yazacağım? Bak bu birinci terim. Şu da ikinci terimdir. Bu arkadaş x'tir. İkinci terimde sevgili arkadaşlar yanılma eksi iki y'dir. Hani bir artı bir eksi oluyordu ya. İşte o artı eksi olmasını bu arkadaşın üssü belirleyecek. Güzel. Sen ne görmek istiyorsun? X üzeri beş, y üzeri dört. E, x üzeri beş görebilmem için bunun beş olması, şu arkadaşın da dört olması gerekir. Netekim üsler toplamı dokuz. Bak dokuzuncu N dokuz. Zaten dokuz olmak durumunda. Arkadaşlar hayırlı olsun. Şu arkadaş da kombinasyon da çıktı. dokuzun ister beşlisini yaz, ister dörtlüsünü. Dörtlüsünü yazmak daha akıllıca. Hani daha kısa hesap yapacağım. Buymuş işte arkadaşlar. Bu ifade bu. Şimdi burada hesap yapacağım. Burada çarpan olarak kim gelecek? Şu arkadaş. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi, altı, dört tane indim. Bölü şimdi dört faktöriyel. dört, üç, iki. Çarpı ne var? Sevgili arkadaşlar bak burada bir var zaten. birin beşinci kuvveti sıkıntı yok. Ama burada bak y'nin dördüncü kuvveti gelirken eksi ikinin de bir dördüncü kuvveti var. Bu arkadaş da zaten görüyorsun ki on altı. Değil mi? ikinin dördüncü kuvveti pozitif on altı. Şimdi en sevdiğim yere geldim. Ha şunları da yazalım canım. X üzeri y şey beş, y üzeri dört. Pozitif oldu. Çift kuvveti olduğu için. En sevdiğim, neden en sevdiğim? Çünkü sevgili arkadaşlar herkes sadeleşecek. sekiz ile şu dört iki sadeleşsin. Şu arkadaşa da şu arkadaş iki oluversin. Şimdi hepsini çarpayım mı ya da direkt cevap anahtarına bakayım. C diyormuş. <laughs> Evet, daha önce de hesapladım arkadaşlar. iki bin on altı. Ee, on dört çarpı dokuz üç elde yüz otuz altı. yüz otuz altı ile de on altıyı çarparsak arkadaşlar iki bin on altı çıkıyor. Zaten bak birler basamağı bu. Evet, iki bin on altı. Binom açılımı şu kadarcıktır sevgili arkadaşlar. Hepsi bu kadardır. Şuraya ne yazacağım, buraya ne yazacağım unutma. Bu arkadaş azaldıkça bu artıyor ve toplamları her zaman şu ne yapıyor? Kaçıncı kuvvetse onu yapıyor. Güzel. beş ile devam edelim o vakit. Eğer şurada işlem hatası yaptıysam siz şey yapın. Önemli olan şudur arkadaşlar. Evet. Oo, hmm, bak bu da enteresan tevente bir soru. Bunu biraz uzun çözeceğim şurada. Güzel soru ama ha. Olasılık. Basit bir olasılık ama söyleyeyim sana. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliğe sahip bilyelerden dördü sarı bir torba var. Ben torbayı böyle çizdim. Sen istediğin gibi çiz. Dört tane sarı var. Güzel. Diğerleri kırmızı ve mavi. Kırmızıya kırmızı diyeyim. Maviye de mavi diyeyim. Hatta küçük harf diyeyim ki işlem yapacağım şimdi. Kırmızıya kırmızı dedim. Maviye de mavi dedim. Sarıya da dört dedim. Belli çünkü o. Bilmiyorum ya kırmızıyı. K, M harfledim. Torbadan rastgele bir bilye çekildiğinde mavi renkte olma olasılığı bir bölü dörttür. Arkadaşlar mavi olma olasılığını bana söyleyin. Hocam M kadar mavi var. Toplam kaç tane bilye var? dört artı K artı M tane bilye var. Bu arkadaş bir bölü dörtmüş. Haydi hayırlı olsun. Bu bu. İkinci durum. Torbaya aynı özelliğe sahip dört kırmızı bilye ile hop ikinci durumu gel yaz. İle rastgele çekilen mavi bilye atılıyor. Yani şu az önce çektiğimiz maviyi geri attık. Mavi bilye sayısı hala M olur değil mi? Kırmızıya dört tane ekledim. Kırmızı artı dört olur. dört tane de sarı yerinde duruyor. Nefis. Son durumda torbadan rastgele bir bilye çekildiğinde bilyenin kırmızı olma olasılığı iki bölü beştir. Kıllığa bak. Kırmızı olma olasılığı arkadaşlar kırmızım benim K artı dört tane oldu. Bölü tüm bilye sayısı. Hepsini topla. dört ile dördü topladım. sekiz artı K artı M. İşte bu durumda arkadaşlar iki bölü üç imiş. Haydi hayırlı işler geçmiş olsun. Şimdi büyük bir ümitle, büyük bir şevkle sorunun üzerine doğru gidiyorum. Neden? Bak iki tane bilinmeyenim var. M K, M K. Burada da ama elimde iki tane de denklem var. Cillop gibi. Ben şimdi bunları içler dışlar çarpar iki bilinmeyen iki denklem haline getiririm. Lömbür lömbür. dört tane M eşittir. dört artı K artı M. K'yi buraya aldım. M'yi de buraya aldım. üç tane M eksi K buyur sana dört. Sıkı sıkıya sarıl buna. Çünkü şuradan bir tane daha arkadaş geliyor şimdi sana.
İçler dışlar üç tane K artı on iki eşittir on altı artı iki tane K artı iki tane M. Gene herkesi sola sağa dağıt. Burayı pozitif göreyim diye şu arkadaşı buraya gönderdim. dört. K'ları buraya gönderdim. K eksi iki tane M. Buna da sıkı sıkıya sarıl. Ne görüyorsun sevgili arkadaşım? Bak iki bilinmeyenli iki denklem. Bunu altına yazalım. Eksi K, hatta kolay gör diye, artı üç tane M eşittir dört. Bağırıyor değil mi? Taraf tarafa toplasana beni diyor. Topluyorum. Hömbür lümbür K gitti. Hatta M'de bir tane kaldı, sekizmiş. Arkadaşlar geçmiş olsun. M'yi sekiz olarak bulduk. M sekizmiş. Torbada kaç tane bilye vardı? Hepsini söyleyebilirim. K, M, S'yi bulacağım. S zaten dört. M'yi sekiz buldum. Çok güzel. Şimdi K'yı bulacağım. Gel buraya yaz. Bu arkadaş sekiz. Çarptım yirmi dört. dört bulabilmem için K'da kaçmış arkadaşlar? yirmi imiş. K'da yirmi. Haydi bu kadar. yirmi sekiz, otuz iki. Güle oynaya E'yi işaretledik. Hepsi bu kadar. Yani iki bilinmeyenli iki denklem çıkartıyorsun. Ee, olasılık nedir? Basit olasılık. Onu biliyorsun. Bir de ben tabii daha önce çözdüğüm için direkt bu yola gittim. Önce bir plan yaptım ama ya dedim ben buradan çıkartabilirim. Ya da direkt K ve M'yi direkt buradan bulabilir miyim? Onları bir düşündüm. Baktım bulamıyorum. Buradan ikinci bir denklem daha çıkartırım deyip iki bilinmeyen iki denklemle çözdüm arkadaşlar. Şimdi bu altıya biraz eleştirme olacak. Biraz ezberimsi de çok da güzel mantığı var ama sevgili arkadaşlar. Önce sana şu özelliği söyleyeceğim. Şimdi N'nin R'lisi ve N'nin R eksi birlisini görürsen sevgili arkadaşım, bu arkadaş şuna denkmiş. N artı birin R'lisi. Neden ya? Nasıl oluyor bu iş? Onu da söyleyeyim. Bak gel o Pascal e, üçgenini ya da Hayyam üçgenini çizelim seninle, yazalım. Oradan çok güzel bir şey söyleyeceğim sana da o yüzden. bir, üç, üç, bir. Hatta şunu da yazalım. altı, dört, bir. Böyle gider değil mi? Sevgili arkadaşlar bana şunu söyleyin. Bu ya, ya da şunu şunu mu söyleyin, şunu mu söyleyin? Bunu söyleyin ya. Bu arkadaş üçün sıfırlısı, bu arkadaş da üçün birlisi değil mi? Bak şu ikisinin toplamı sana veriyor. Bunu veriyor. Bu arkadaş kim? dördün birlisi. Bak üstleri bir arttırıyorum. Görüyor musun? Üssü bir arttırdım. dört. Şuradan da büyük olanını yazdım. Hatta şunu da yazacak olursam bak bu arkadaş kim arkadaşlar? Şu ikisini birden yaz hatta. üçün birlisi ve üçün ikilisi değil mi bunlar? Şu ikisi bunlar. Bak burada bir arttır. Şunu bulmaya çalışacağım şimdi. dördün ikilisi.
dördün büyüğünü aldım, ikilisi. Bak dördün ikilisi de altı. İşte bu özelliği kullanacağım. Bak bu arkadaş zaten bana bağırıyor. Bak ben aynıyım diyor üstler. Bunlardan da da bir fazlasını benim için yazar mısın diyor. Tabii ki yazacağım. Şu araya da kopya yazmışım, görünüz. Yine ezber ama ben buradan çözeceğiz arkadaşlar. Söyleyeceğim sana. Şimdi şunu bir arttır. N artı bir üssü. Şu arkadaşlardan da büyük olanını yaz. Kim o? N eksi bir. Hop yazdım. Artı. Pardon bunlar çarpım mı yazmıyor? Bunlar toplam halinde. Çünkü topluyoruz ya. Topluyoruz. Burada ne var? N artı bir ve N var. Güzel. Bu da yirmi birmiş. Bak sevgili arkadaşım yine üstler aynı oldu. Aşağısı da ardışık oldu. Bu durumda şu arkadaşı bir arttır yukarıyı. N artı ikinin şunlardan da büyük olanını yaz. N. Hop buyur yirmi bir. Şimdi normal şartlarda işte en son buraya getirdim. Normal şartlarda ben şöyle yazıyorum. N adet N artı ikiden geriye doğru say. Sonra aşağıya da N faktöriyel yaz. Ama nerede duracağımı bilemiyorum. O zaman işte arkadaşlar bunu kullanıyorum. N'nin R'lisi, N'nin R'li kombinasyonu. N faktöriyel yazarsın. Yani şunu yazıyorum önce. N artı iki faktöriyel bölü N eksi R, yani şu arkadaştan şu arkadaşı çıkar. Ne kalır arkadaşlar? N artı ikiden N'yi çıkarsan, bak bundan bunu çıkar, bundan bunu çıkarsam iki kalır. iki faktöriyel çarpı şu aşağıdakinin faktöriyeli. R faktöriyel. N faktöriyel. Bu arkadaş işte yirmi birmiş. Dur yirmi bir seni biliyorum zaten, ben burada işlemime devam edeyim. Arkadaşlar n artı iki faktöriyeli şimdi kolay kolay açarız. N artı iki. Aşağıya doğru iniyorum. N artı bir azaltıyorum. N faktöriyel. Burada dururum. Neden? Çünkü aşağıda sadeleşmeyi bekleyen bir n faktöriyel var. Bu iki faktöriyel de artık iki. Hömbür lümbür ne gördün? N artı iki çarpı n artı bir bölü iki yirmi bire eşitse eşittir kırk iki değil mi? Arkadaşlar buyur. Bu denklemi benim için çöz. Normalde ikinci dereceden bir denklemle karşılaşacaksın gibi ama şöyle düşün. Bak bunlar ardışık değil mi? N artı iki, n artı bir. Ardışık iki sayı düşün. Çarpımları kırk iki olsun. Tabii ki yedi ve altı. Bu durumda bunun yedi, bunun da altı olabilmesi için sevgili n kaç olur arkadaşlar? beş olur tabii ikisine. C'yi işaretler, göbek ata ata yediye geçerim. Geldim yedi. beş x eksi ikinin n'inci kuvveti bilmiyoruz. Gizemli vermiş. Açılımında katsayılar toplamı seksen bir olduğuna göre x'li terimin katsayısı. Oho tamam bu iş ya. N'yi bulalım diye bize e, ipucu vermiş. Arkadaşlar nasıl yapıyorduk?
Ha bu dur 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 bu şeyi de söyleyecektim ya. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bu testin şeyini çözmüyorum. Bu hatırlıyor muyum testi var ya, bak hatırlıyor muyum da şey de vardı mesela, o az önce çözdüm. Bak görüyor musun? Pascal özdeşliği. N'nin R'lisi artı N'nin R artı birlisi budur. Az öncekini de söylüyor. Hatta burada katsayılar onları bile söylüyor. Ya hatırlıyor muyum da sana çok güzel bir özet yapıyor yani. Onları da tekrar tekrar okumanı salık veririm. Katsayılar toplamı için arkadaşlar değişkene bir veriyorduk. Değişkenlere. Burada değişkenim benim x. X yerine bir yaz. Yazdım beş eksi iki üç. üçün n'ninci kuvveti arkadaşlar seksen birmiş. üçün kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti tabii ki. N dörtmüş. Bu arkadaş beş x eksi ikinin dördüncü kuvvetiymiş. Ve işte ben sana ne dedim? Hangi soruda dedim? dörtte dedim. Bak dörtte söyledim. Tekrar söylüyorum. Benim için pas şey binom açılımı sadece ve sadece şudur arkadaşlar. Şu görmüş olduğun boşlukları doldur demektir. Bu birinci terimdir. Yanılma bu arkadaş da ikinci terimdir. Eksi ikidir. Şimdi sen x'li terim görmek istiyorsun. X'li terim görmek için bu arkadaş da dört tane zaten. dördün değil mi? dördün olacak. N'i dört buldum. Sevgili arkadaşlar x görebilmek için bu birinci kuvvettir. Toplamı dörde tamamlayabilmek için de bu arkadaş kübüdür, üçüdür. Hop hop. Şimdi buraya ister dördün birlisi, dördün üçlüsünü yaz. Ama ben akıllı adamım, dördün birlisini yazarım. Değil mi? Dördün birlisiyle dördün üçlü aynıdır. Bunu hesaplamak daha kolaydır. İşte bu kadar. Katsayıma bak. Dördün birlisi dörttür. Beşin birlisi dikkat et. Hem beş üzeri x geliyor. Şey x e, üzeri bir geliyor. Hem de çarpı beşin var burada. Unutma. Sevgili arkadaşlar bir de ne var burada? Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi sekiz var. Çarpı x. İşte budur. kırk eksi yüz altmış x olur ki aradığın o katsayı eksi yüz altmış imiş. Geldim sevgili Murat'ın cep telefonuyla oynadığı hareketli oyunlar. Murat sadece artık bu şekli göstermiş arkadaşlar. Sadece aşağıda verilen harf ve rakamlarla her biri birbirinden farklı dört haneli cep telefonu pin kodu oluşturacaktır. dört tane, dört tane harf, rakam. Buna göre Murat en az bir, en çok üç harf içeren kaç farklı pin kodu oluşturabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar, senin önünde iki tane seçeneğin var. En az bir, en çok üç harf dediği şudur. Bir tane harf, iki tane harf ya da üç tane harf olan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört e, haneli şifre oluşturmak. Ya sen bunu hesaplarsın ya da şimdi sana göstereceğim şunu yaparsın ki o benim yapacağım çok daha kolay. Ha dikkat, bir de bunları sıralayacağız.
Ya arkadaş ben önce şunlarla oluşturabileceğim hepsini bir hesaplayayım ya. Hesaplayayım, sonra da şöyle yapayım. Hepsi harf. Hepsi harf. Ee, şunu söyleyeyim şuradan. Hepsi harf. Bir de hepsi rakam. Sevgili arkadaşlar şu söylemiş olduğum bir, iki, üç olan hepsi harf olursa, hepsi harf olursa, e, hepsi harf olmuş olur. Yani sıfır tane rakam olur. Eğer hepsi rakam olursa da sıfır tane harf, değil mi? dört tane de şey olur, e, rakam olur. Yani sevgili arkadaşlar ben bütün durumları hesaplasam, hepsi harf ve hepsi rakamı çıkarsam şurada teker teker hesapladıklarımı bulurum. Gel şimdi bunu bir bulalım. sekiz tane e, sembolün var. sekizin dörtlüsü kadar şifre oluşturabilirsin arkadaşım. Dikkat et, şifre değil küme. Onu şimdi söyleyeceğim sana. sekiz, yedi, altı, beş bölü dört, üç, iki, bir. Hala anlamadıysan, karışık geldiyse birazdan izah edeceğim sevgili arkadaşım. Şimdi şunu bir hesaplayalım. dört ile ikiyi çarptım sekiz. Şu arkadaşı da iki yaptım. otuz beş, yetmiş değil mi? Şimdi dur. Henüz daha şifre oluşturmadım. Arkadaşlar ben buradan şöyle şeyler seçtim. Mesela A, bir, üç, D gibi şeyler seçtim. Tamam mı? Ya da işte bunun içinde şey de var. A, B, C, D de seçtim. Seçtim henüz. Sıralamadım. Sen bunları sıralamak istersen de ne yapacaksın? dört faktöriyelle de çarpacaksın değil mi? Çünkü o kadar sıralı. Ama dur. Ama dur. Önce senin işine hangileri yarıyor? yetmiş tane böyle küme oluşturdun. İşte sevgili arkadaşlar bu yetmiş kümenin içinde dördünün de harf oldu. A, B, C, D oldu. Bir tane. Hepsinin rakam olduğu da üç, dört. Keşke bunları küme olarak gösterseydim. Ee, ne diyeyim? T kümesi, R kümesi. Tak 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 virgül at. Çünkü sıralamadık henüz. Aldım, daha sonra sıralayacağım ya. Bu da küme ha. yetmiş tane kümen oldu böyle. dört elemanlı kümen. sekizin dörtlüsünü seçtim. Daha sıralamadım. Dikkat. Arkadaşlar bir tane A B C'de tamamını harf seçebilirsin. Bir tane de tamamını rakam. Bunun dışında kalan, şu ikisinin dışında kalan hepsi arkadaşlar en az bir tane harf içerir. Yanlış mıyım? Vallahi doğru hocam. Evet. Bir harf, iki harf, üç harf. Sıfır harf de olabilirdi değil mi arkadaşlar? Dört tane de harf olabilirdi. Senin bütün durumların bu olabilir. Sıfır harf, bir harf, iki harf, üç harf, dört harf. Ben işte tamamını hesapladım. Sadece şu ikisini çıkarttım ki onlar da bak iki tanecik. Yani altmış sekiz arkadaşlar. yetmişten ikiyi çıkardım. altmış sekiz değişik durumun var. İşte bunlardan bir tanesi, örnek veriyorum. A, A, iki, üç ve D. Bunları seçtiğimi düşün. Ama sevgili arkadaşlar sen bunları bir de kendi arasında sıralayacaksın değil mi? Şifre oluşturacaksın. Farklı, birbirinden farklı. Şimdi A iki üç D de bir şifredir. Değil mi? A iki üç D. D, şey, D A üç iki de bir şifredir. Aynı harflerden. Demek ki sen bu altmış sekiz adet kümeni bir de dört faktöriyelle çarpacaksın. altmış sekiz, bu arkadaş da yirmi dört biliyorsun. Bunların sonucu da arkadaşlar bin altı yüz otuz iki yapar. Nasıl hızlı söyledim? Çünkü cevap anahtarını biliyorum. Daha önce de çarptım, <laughs> gördüm, biliyorum. İşte bu yapar sevgili arkadaşlar. Umarım bu anlaşılmıştır sevgili arkadaşım. Mümkün olduğunca da detaylı anlatmaya çalıştım. Şurada kümeni buldun. yetmiş taneden iki tane çıkardın. Şuna göre. Sonra bu e, altmış sekiz değişik durumdaki her birini de dört faktöriyel. Her birini, her birini dört faktöriyel sıraladığın için yirmi dört ile çarptık. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.